Hayırdır baba, ne oldu ya?
Güneş'e bir şey olmadı değil mi?
Yok yok, Güneş'e bir şey olmadı. Sizinle çok önemli bir şey konuşacağım. Fırat, son zamanlarda yabancı biri gelip seninle konuştu mu?
Ne yabancısı baba, ne konuşması ya?
Zafer, bir dakika. Konuştun mu, konuşmadın mı?
Evet hocam, konuştu.
Sana bir teklifle geldiler mi? Fırat, sana bir teklifle geldiler mi diyorum.
Evet.
Derviş Aladağlı.
İşte bu.
Derviş Aladağlı kim ya?
Sana bahsedecektim kardeşim işte. Hastanede bir adam geldi bana. Bir iş teklifinden bahsetti. Sonra bu kartı bıraktı.
Peki sen o adamla tanıştın mı yani, konuştun mu?
Hayır, tanışmadım.
Normal. Derviş Aladağlı'yla tanışmak, konuşmak kolay değil. Hiç kolay değil.
Ти какво правиш? А? Как се казваш ти?
Aşçı bizim koğuştan. Arada bir çöpe somun bırakır. Dikkat et. Bazen kurtlu çıkabilir. Ama yine de bir süre idare eder. Az kaldı. Geçecek. Az kaldı.
Dördüncü hücredeki arkadaşlar iyi bir plan yaptılar. Yakında gideceğiz buradan derviş. Bizimkiler vardılar vatan toprağına. Bizi beklerler çoktan. Yeni biri gelmiş Kırcaali'den. Edirne'ye varmışlar. Bir de oğlum olmuş. Öyle derler. Sen ye ekmeğini. Gideceğiz buradan. Bitecek.
Ко правите, ба, мишоци? А? Ко правите тука? Бягай! Бягай! Диан! Ставаш! Веднага! Идваш с нас! Диан! Ставай! Ко ми кажеш, бе, Мишо? Слушам те. Казвай.
Onun adı Diyan değil. Derviş.
Derviş.
Aladağlıların derviş derler.
Derviş. Кажи ми как се казваш, Янис?
Benim adım Yaman.
Не те чувам.
Yaman.
Яман. Сега ще ми кажеш. Как се казва майка и баща? Айде, айде, ставай, айде, айде. Айде, ставай!
Anamın adı Esma.
Есма.
Babanın adı Yusuf.
Чухте ли други мишуци?
Ben Türk'üm.
Ти си турчин.
Adım Yaman.
Яман.
Allah Allah, kafayı yiyeceğim ya. Kim baba bu ya?
Fırat, adamın teklifini kabul etmeyeceksin. Benden ikinci bir haber gelene kadar onun teklifi kabul edilmeyecek.
Tamam hocam, sen merak etme.
Baba. Babacığım bu adam kim ya?
Hiç tanımak istemeyeceğim biri Zafer. Ama zorunlu olarak tanıyacaksın. Merak etme. Aladağlı istediğini almadan asla vazgeçmez, yine gelecek. Bak tekrar ediyorum. Benden ikinci bir haber gelene kadar ne olursa olsun asla onun teklifi kabul olmayacak. Asla onunla konuşulmayacak. Anlaşıldı mı? Şimdi salona gidin. Gözünüzü dört açın. Salona tanımadığınız kim gelirse asla güvenmeyin. Unutmayın dediklerimi.
Ya onlar baba oğul zaten hep didişiyorlar. Sen neden aralarına girdin ki?
Ya dayanamadım işte Selvi. Mesele zaten abimle ilgili değil ki, babamla ilgili.
Çok mu ağır konuştun?
Yani biraz.
Biraz ne kadar biraz?
Ya tutamadım işte kendimi, ağzıma ne geldiyse söyledim.
Aman da aman.
Yaman dedem.
Ha, paşam dönmüş mü? Dönmüş mü aslanım?
Artık yurtta kalmayacakmışım. Burada kalacakmışım babamla.
Hoş geldin kızım.
Hoş buldum.
Benim yukarıda ufak bir işim var. Hadi siz, siz bahçeye çıkın, hava çok güzel.
Baba, dün gece söylediklerini...
Şimdi sırası değil.
Baba...
Yaman dede niye gitti? Niye sevinmedi? Nesi var?
Güneşciğim, büyüklerin bazen bizim asla tahmin edemediğimiz büyük büyük dertleri oluyor. Bu da öyle bir şeydir.
Ben tahmin edeyim mi?
Et bakalım.
Bilmiyorum.
<laughs> Edemedi. Hadi sen trenini yap, boş ver.